छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
में जहां झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir ritüele geldim. Mert Bey arasın, Mert Bey gelsin, Mert Bey ölsün, Mert Bey bitsin ama Mert Bey uzaklaşsın diyenler de var. O yüzden sizlere sizden uzaklaştıracak takıntılı olmuş olan birisi olabilir. Kaf- ne bileyim kafanıza uymamıştır ama illaki sevgili olmak istiyordur, siz istemiyorsunuzdur falan filan. Ya ne bileyim eşinizdir, karınızdır, kocanızdır, sevgilinizdir, ayrılmak istiyorsunuzdur. Birçok konuda uzaklaştırma ritüeli, herkese yapabileceğiniz, herkese yapıp etki alabileceğiniz bir ritüel. Az sonra tüm detayları bahsediyor olacağım. Eski sevgilim Coco ritüel sonucu bu hale geldi. Sizler de eski sevgilinizin aynı bu şekilde dizinizin dibinde çocuğunuzu büyütmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda çan da var, ona da basabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bildirim gelsin sizlere video paylaştığımda. otuz otuz beş binlik muhteşem bir aileye sahibim. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Amacım sizlere destek olmak, amacım sizlere sıkıntılı insanları hayatınızdan uzaklaştırmak ya da doğru bir şekilde aşkı bulmanızı sağlamak. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Eğer kişisel danışmanlık ister iseniz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşarak mutlaka destek alabilirsiniz. Tarot falı, ritüel, kahve falı, burç uyumu, ilişki uyumu, destek almak istediğiniz her konuda mutlaka yardımcı olurum arkadaşlar. Ondan ziyade eğer ki e, yapamadığınız bir konu olursa aşağı kısma yorum olarak da atabilirsiniz. Mutlaka aranızdan arada seçiyorum, bilenler bilir. E, ücretsiz danışmanlıklarda verdiğim oluyor. E, evet arkadaşlar, kişiyi kendimizden nasıl uzaklaştırabiliriz? Nasıl soğutabiliriz? Nasıl e, peşinizi bırakmasını sağlayabiliriz? Bu videoda bunlardan anlatacağım. Yeni katılanlar varsa aileme temiz bir kağıt alıyoruz. Şekli, rengi, deseni, boyutu önemli değil. Kalemi de keza önemli değil arkadaşlar. E, doğru enerji ilettikten sonra olmama gibi bir durumu söz konusu asla değil. O yüzden de enerjinizi doğru iletiyorsunuz. Bir şekilde sonuç alacaksınız. Merak etmeyin. Öncelikle arkadaşlar temiz kağıdımızı aldık. Arınmışız. Kahvemizi içmişiz. Enerjimiz gayet güzel bir şekilde iyi hissediyoruz. Öyle başlayalım ritüeli arkadaşlar. Çünkü daha hızlı sonuç almanızı sağlar bunlar. Diğer türlü biraz kafanız işte bulanabilir, kafanız karışabilir, ne bileyim o an bir durumunuz vardır, tamamlayamamışsınızdır falan filan. Birçok şey olabilir. Dikkat ediyoruz lütfen. Öncelikle temiz kağıdımızı aldık. beş defa kendi adımızı yazdık. beş defa karşı tarafın adını yazdık hemen yanına.
Ve hemen yanına da uzaklaşmasını istediğiniz kişi her kimse benden uzaklaş yazdınız. Beş defa da alt alta benden uzaklaş yazdınız arkadaşlar. Aşağı satır başına indik. Düz bir şerit halinde. Tüm duygularımızı yazabiliriz. Seni istemiyorum. Seni sevmiyorum. Benden uzaklaş. Benden git. Ayrılmak istiyorum. Lütfen ayrılalım. Duygunuz, düşünceniz, kalbinizden geçenler her neyse doğru bir şekilde onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Biraz aşağıya her zaman söylediğim gibi teşekkür. Teşekkür. Bunu etmek zorundasınız. Size bunu kim yapıyorsa, enerji, evren, Allah, e, Tanrı, neye inanıyorsanız teşekkür ediyorsunuz. Onu benden uzaklaştırdığın için teşekkür ederim yazıp aşağıya isim, soyisim, imza, kağıdı katla, tarih ve saat yazıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde tarih ve saatimizi de yazdık. Ve akabinde arkadaşlar küçük bir kağıt elde ediyoruz. Ve yirmi bir gün saklıyoruz. yirmi bir gün saklamak önemli. Her zaman söylüyorum. Yeni katılanlar vardır diye altını çizeyim. Bir şeyin oluşum süreci, alışma süreci, kabullenme süreci yirmi bir gündür. yirmi bir gün boyunca enerjimize dikkat ediyoruz ve doğru bir şekilde bunu enerji auramız, auramıza yakın bir yerde saklıyoruz arkadaşlar. Ondan ziyade hemen akabinde tabii ki de taktiksel yaklaşım önemli. Kendinizi çok geri çekmeyin. Onu istemiyormuş gibi davranmayın. Çünkü e, kaçan kovalanır ve siz onu istemiyor gibi davrandıkça o peşinize daha çok gelmeye çalışacak. Bu yüzden arkadaşlar lütfen dikkat edin. Çok fazla böyle kaçmayın. Çok fazla işte seni istemiyorum, seni sevmiyorum bilmem ne demeyin. Eğer derseniz daha çok cazip geleceksiniz. Psikolojik, insan psikolojisi biliyorsunuz ters, ters psikoloji denen bir şey var. Ve ters psikoloji yaptığınız zaman daha çok istenirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar dikkat edin, çok fazla o toplara girmeyin. Kendinizi geri çekmeyin. Normal rutine ilişkide devam edin. Eğer ilişkiniz var ise, yok ise zaten yoktur. Ee, engelleyin gitsin. Yani bir şekilde kabullenecektir ama bu ritüeli yapmanız şart. Ee, destek almak isterseniz, başaramazsanız e, bir şekilde tarot açarız. Gerçekten duruma bakarız. Gider mi gitmez mi, olur mu olmaz mı gibi soruların yanıtlarını aldıktan sonra doğru ritüeli eşdeğer zamanda yaparak mutlaka ilerleyebiliriz. Bu yüzden aşağı kısımdan, iletişim kısmından telefon numaram ya da Instagram, Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Güzel bir sabah, güzel bir öğlen, güzel bir akşam olması dileğiyle. Her pazartesi ve her cuma saat on ikide tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bay bay.